Herkese merhaba arkadaşlar, ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere TikTok takipçi listemi, takipçilerimi nasıl gizleyebilirim, nasıl gizleyebilirsiniz bundan bahsedeceğim. Bunun için yapmamız gereken şey tabii ki de TikTok'a girmek. TikTok telefonumda nerede? Ha, burada, tamam. Çok TikTok kullanmadığım için göremedim. Burada hemen profil kısmına giriyorum. Burada hop, yanlış tıkladım. Burada yapacağımız şey sağ üstteki 3 çizgiye tıklamak. Buna tıklıyoruz. Sonrasında ayarlar ve gizliliğe tıklıyoruz. Burada yapacağımız şey aşağıya biraz kaydırıyoruz. Hop, pardon. Önce gizliliğe tıklıyoruz. Yanlış kaydırdık. Sonrasında birazcık aşağıya kaydırıyoruz. Takip ediliyor listesi. Bunu yalnızca bize çevirdiğimizde bakın kimse artık göremiyor olacak. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. İyi günler dilerim.